Bakın arkadaşlar, ilginç bir olay. Dişi dişiyle çiftleşiyor. Kırmızı aynalı kuyruk, o da dişi aslında. Göy gümüş kuyruk da dişi. Dişi dişinin üstüne çıkıp hatta yumurta bile yapıyorlar. Bazen böyle ilginç olaylar olabiliyor. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalıma ve yeni bir videoma hoş geldiniz. Allah'a çok şükür şu an güneş çıktı arkadaşlar. İş yerindeydim. Hemen biraz da vaktim vardı. Arabaya atlayıp hızlıca buraya geldim. Sizlere bir video yapayım. Birkaç gündür video yapamadım. Arkadaşlar video yapamıyorum çünkü son 3-4 gündür öyle bir yağmur, öyle bir bozuk hava var ki Almanya'da, inanın güvercinleri dışarı bile yemlemeye bırakmıyordum. O yüzden yanlış anlamayın. Bu aralar havalar çok kötü. Bir de bilmiyorum daha önce paylaştım mı sizden, mesleğim benim burada araba alıp satımı, galerim var ve tamirhanem var arkadaşlar. Şu an mevsim değişikliği, o yüzden biz biraz yoğunuz. Şu an çok insanların, çok müşterilerin kışlık tekerlerini değiştiriyoruz. Burada her sezon Almanya'da, Avrupa'da yaşayan arkadaşlar bilirler. Yazlık ve kışlık tekerler takılır. Özellikle o yüzden günler de kısa olduğu için eve döndüğümde hava kararmış oluyor veya kötü hava olduğundan video yapamıyorum. O yüzden beni biraz mağdur görün bu konuda. Birazdan <clears throat> arkadaşlar sizlere yine bir arkadaşımızın videosunu paylaşacağım. Sonuna kadar lütfen izleyin atlatmadan. Daha önce de söylemiştim. Kendisi hem hemşerim hem de gurbette yaşayan bir gurbetçi bizler gibi. <clears throat> Bizleri Türkiye'den izleyen, dünyanın her yerinden izleyen, Avrupa'dan tüm arkadaşlara sesleniyorum ve hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum bizleri yalnız bırakmadığınız için. Arkadaşımızın kanalı da zaten gurbetteki Kuşçu Yakup. Kendisi Oyun kuşları, yani takla atan taklacı kuşları besliyordu. <laughs> Bizim kanalımızı seyrederken fikrini değiştirdi. O da filo elvan güvercinlerine gönül verdi ve bunlardan beslemeye karar verdi. Bir şekilde buna sebep olduğumuz için ben de hem kendi adıma hem sizler adına hem onu arkadaşımızın adına seviniyorum. Onun da kanalını desteklerseniz arkadaşlar, bana destek verdiğiniz gibi çok sevinirim. Şöyle dişilerimizi bıraktım arkadaşlar. İlk önce şöyle bir bakalım. Yavrularımızın son durumu ne arkadaşlar? Burada yavrulara bıraktığım yemi başka bir <laughs> sarılaca gümüş dişimiz yiyor. Evet, burada arkadaşlar ileride bakıcımız olacak. Kırmızı kanat postayla <coughs> Molamant yavrusu. Şuraya bir bakalım. Maşallah bunlar artık büyümüşler. Güvercin oldular. Yavaş yavaş yeme vurmaya başladılar. Ben aman gel bakayım. Şöyle bir bakayım. Bakın arkadaşlar. Kırmızı kanat posta baba. Anne Afgan dişi. Bir tanesinin ayağı paçalı annesi gibi. Diğerinin kanatları kırmızı arkadaşlar. Mor. Değişik. İlk başta uçuracağız. Sonra da bunları bakıcı yapacağız arkadaşlar. Maşallah babayı olacaklar. Boylu poslu. Sonra burada da beyaz postalarımız kendi yavrularına sahip olacaklar inşallah. Kendi yumurtalarına yatıyorlar arkadaşlar. Birer kere müsaade ettim. Çünkü seneye sezonuna Biraz daha fazla bakıcı ihtiyacımız olabilir. O yüzden bu çıkan yavrular uçurur. Uçan kahramanların içindeki bazı kuşları, postaları, onları da bakıcı olarak kullanabiliriz arkadaşlar. Dişimiz, A dişimiz hemen hemen fekini bitirdi. Allah'ım esirgesin, bir maşallah eksik etmeyin arkadaşlar. İleride tekrar filo ırklarını tanıtmadıklarımızı tanıtıp dişimizden de özel vakit ayırıp sizlere bir video yapacağım arkadaşlar, söz. Evet, dişlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Son durumları.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi iki tane kutu görüyorsunuz arkadaşlar önünüzde. Video açılır açılmaz. Bunlar yeni üyelerimiz arkadaşlar. 3 tane kuş getirdim. Bizim hemşerimizden Leipzig Filo kuşçusundan Ahmet abiden. Ondan sahiplendirdik kendimize. Arkadaşlar şimdi yavaş yavaş göstereceğim size kuşları. Ben tek başımayım. O yüzden bir yandan gösterip bir yandan çıkaracağım kuşları elimden geldiği kadar. Kimse yok çünkü çekecek kimse yoktur. Mecburen tek başıma yapacağım her şeyi. Daha ben de görmedim arkadaşlar kuşları. Daha ilk kez göreceğim canlı canlı. Kutu da nasıl açılıyorsa onu da bilmiyoruz daha doğrusu. Heh, açıldı. Evet arkadaşlar. Bu bizim çahçülümüz arkadaşlar. Kara çahçüllü. Maşallah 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 maşallah. Görenler lütfen maşallah desinler. Bir bu arkadaşlar. Gel, gelsene gel, gel. Gel, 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 gel. Gel dışarı çıkmasına da tek elden çekmek zor oluyor işte arkadaşlar. Tek elden çekmek zor oluyor. Bu da bizim kara gümüş kuyruğumuz.
Erkek sanırsam bu. Ben de çünkü karaca gümüş kuyruk dişisi var arkadaşlar. Bu da erkek. Maşallah iyi duruyorlar. Hayvan çok heyecanlı. Çarşılı çok heyecanlı. Tamam tamam tamam. Nereye gidiyorsun? Tamam. Korkma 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 korkma. Korkma. Bunlar yol yorgun arkadaşlar. Bayağıdır birkaç saattir böyle yoldalar. O yüzden hayvanlar ben de bizim burası da fazla büyük olmadan dolayı hayvanlar korkuyor arkadaşlar. Sağ olsun Ahmet abiden Leipzig Filo ve Elvan kuşçusunun sahibinden Allah razı olsun. Benim bu arada tabii de bir de toprağımdır kendisi. Bu da dişisi arkadaşlar. Bu da maşallah çok sağlıklı. Bu albino arkadaşlar ama bunların kanı sağlam arkadaşlar. Bunun kanı kendisinde. Bunların kanı sağlam. Bunların yavrusu 3-5 yavruda bir böyle bir şeyler çıkabilir. O da normaldir. Yani ben bildiğim kadar konuşuyorum. Gördüğüm kadar, duyduğum kadar. Yani orijinal kan her 4-5 bir yavruda bir şey verebilir yani. Sakat verebilir diyelim. Sakat değil de hani değişik verebiliyor işte. Normaldir bu da. Bu arada benim kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gurbetteki Kuşçu Yakup. Benim kendi kanalım. Gurbetteki Kuşçu Yakup arkadaşlar, unutmayın. Gurbetteki Kuşçu Yakup. Bu videoyu Ahmet abi için çekiyorum işte. Teşekkür amaçlı. Onun sayesinde arkadaşlar. Ben Ahmet abinin sayesinde ben oyun kuşu besliyordum arkadaşlar. Hala da var oyun kuşları yanında. Oyun kuşu besliyordum. Oyun kuşuna pek zamanım olmadı çünkü çok emek isteyen bir iş arkadaşlar. Aynı zamanda uçurman lazım. Yani atıyorum sabah 8'de uçuruyorsun. Her gün sabah 8'de uçurmak zorundasın. Bunun eğitimi var arkadaşlar. Bunun kalktığı yere inmesi lazım oyun kuşunun. Eğitimi var. Bazı hayvanın eğitimi bir ay sürer. Bazı hayvanın 6 ay sürer. Yani var bende 6 ay süren de var bende. O yüzden benim de işçi insanız arkadaşlar biz burada. Almanya'da. Yani her zaman gidip gidip gelemiyoruz. Bir de bana burası uzak biraz. Her sene gidip gelemiyoruz. Yani kafamıza göre gidip gelemiyoruz. O yüzden o kuşu bırakacağım. Tabi burada Ahmet abi tanıdım işte. YouTube aracılığıyla. Sağ olsun, Allah razı olsun. Kuş var işte. Aldım ondan işte. Kuş. Daha birkaç kuş, birkaç çift daha inşallah Allah nasip ederse birkaç çift daha alacağım arkadaşlar. Yavaş yavaş. Onda yavru olduğu sürece, her yavru olduğu sürece alacağım arkadaşlar ondan.
Böyle arkadaşlar. Onun sayesinde yani oyun kuşunu bıraktım. Adamın Allah var. Kral kuşları var adamın. Dört tane kuşları var bu işe. Gerçekten gönül vermiş yani adam. Hayatını vermiş bu işe yani. Öyle diyelim yani. Bizim gibi, benim gibi değil yani. Biz o kadar şey değiliz yani. Adam gerçekten güzel paralar döküyor bu işin içine. Güzel de kuşları var yani. Allah var. İsimli kuşları var. İşi de biliyor. İşi de biliyor. Antep uşağı çünkü. İşi biliyor. Hakikaten de işi biliyor yani. Ne yaptığını biliyor yani. Ne istediğini de biliyor. Adam 30-40 senede böyle bu işin içinde arkadaşlar. Yani 40 senede böyle bu işin içinde olmak dile kolay yani. Böyle arkadaşlar çok sağ ol Ahmet abi sana. Allah razı olsun. İnşallah daha çok video çekeriz böyle senin için. Daha bunlar başlangıç. Allah büyüktür. Dediğim gibi arkadaşlar hem onun kanalına hem benim kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Bize destek verin ki arkadaşlar biz de bir şeyler yapabilelim yani. Sizin desteğinizle biz bir yerlere gelebiliriz. Yoksa biz kendimiz tek başımıza hiçiz yani. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla. Yine de çok teşekkürler Ahmet abi. Kuşlar için. İnşallah bunlar da benim yavru olur bende, şey olur, çoğalır bende. Allah büyüktür. Çok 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 teşekkürler abim. Kendine iyi bak. Allah'a emanet olun.
Evet abiler, ustalar, videomuza uçan kahramanlarla devam ediyoruz. Uzun zamandır sizlere bunların videosunu paylaşamadım. Hep fektelerdi. Hala da fekteler. Henüz bitmedi. Çok az kaldı ama arkadaşlar biraz daha sabredelim. Şu an henüz tam uçamıyorlar, görüyorsunuz bakın. Misal kara kuyruğun kafası fekte veya kanatları tam gibi görünse de son şahları en önemli olan arkadaşlar, kanatları tam değil. O yüzden uçamıyorlar. Uçsalar da kısa mesafe veya tam performanslı uçamıyorlar. İnşallah fekleri bittiğinde uçan videolar sizlerle olacak. Videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Sizleri sıkmak istemiyorum. Son durumlarımız böyle. Biraz hava ve zaman sorunumuz var. O yüzden sakın yanlış anlamayın, video niye gelmiyor diye. Hemen vakit olursa veya hava müsaade ederse zaten hemen video yapıyorum arkadaşlar sizler için. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel.
Arkadaşlar bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abone olmayan arkadaşlar lütfen abone olarak kanalımıza destek verebilirsiniz. Bizleri gurbette yalnız bırakmayın arkadaşlar. Sizlerin desteklerinize ihtiyacımız var. Avrupa'da olan gurbetçi arkadaşlar aynı şekilde bizleri yalnız bırakmayın. İnşallah zaman içerisinde güzel uçum videolarıyla sizlerle birlikte olacağız arkadaşlar.